Bugün daha formda olmamız dileğiyle deyip yeni rakibimize bakıyoruz. Güzel kadro. Gerçekten güzel ve yeterli kadro. Vermiyor pasın geçmesine. Aouar'dan güzel yere. Depay. Depay bir çalım, harika bir gol. Helal olsun lan sana Hollanda'nın manyağı. Coutinho'ya. Coutinho şut şansı arıyor. Coutinho, Walker izin vermedi. Depay harika gireceğiz sahası içine. Yine harika bitirdi. Kaldığı yerden devam ediyor Depay. Aferin lan James. Muazzam paslaşma var. Depay'dan harika yere. Coutinho. Coutinho kaleciyi geçti. Harika bir gol. Mükemmel hazırlanış, mükemmel gol. Hızlı çıkmaya çalışacak United. United lan Albayrak FC. Ronaldo Aouar'ın önüne. Aouar sevdiği pozisyonlar. Houssem Aouar. Aouar sıfırdan denedi şansını, top direkten döndü. Caputo Mertens. İndiren Cancelo'ya. Cancelo'dan tekrar Mertens. Mertens bir çalım. Biraz sahası içinde Mertens. Ederson izin vermiyor, dönen top. Güzel gol. O da güzel gol attı. İlk maçımızı güzel atlattık. Bir sonraki rakip. Ya ben ne zaman bu olmaya karşı oynasam benim başıma bela açıyor da. Bakalım. İki savunma da çok iyi. Nasıl gol atacağız birbirimize bilmiyorum. Depay'ın koşu yoluna harika. Depay! Geri topu dibine, gol mü? Gol be! Ulan şükür ya. Bu kadar var ya, kısır bir maç olamaz ya. Top bırakmıyor ki bize. Evet, rakibin bayağı tehlikeli geldi bir atak ama Ederson harika. Aman aman. Oğlum ne oldu lan? Yedik mi? Ha, neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Evet, iyi başlamamıştık ama iyi devam ediyoruz. İnşallah sonu da iyi olur. Zayıf bir kadro aslında ya. Kimpembe güzel girdi araya. Bir kontra şansı Neymar bitirdi. Rakibimiz golle başladı maça.
Aouar. Aouar çizgiye indi. İçeriye sert. R9 vurdu. Dönen top Depay güzel bitirdi. Mbappe diyecektim az daha. Var bir çalım. Aouar, Depay. Coutinho. R9. R9. 3 kişiyi yolladı pazara. Coutinho bindirdi. Depay'dan harika bir pas. Coutinho yetişecek mi? Yetişti. Vurdu. Ederson çok güzel kurtardı. Boşluğu verdik rakibe ama Blanc kaçırdı topu. Lucas Moura affetmedi. Of of of, tehlikeli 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 tehlikeli. Oğlum nasıl geçiyor içinden ya? Mesela bak şunu anlamıyorum ben. Çok yani garip bir şekilde içinden geçiyor. Herif maçı bitirdi ya. Heh, hadi şu boşluğu değerlendirelim abi var. Şu boşluğu değerlendirelim. Çok iyi. Baksana abi, her top önlerinde kalıyor. Her top önünde kalıyor ya. Çıldıracağım, biz götümüzü yırtıyoruz burada ya. Coutinho. Şükür. Şükür beraberliği bulduk. Çocuk bitirdi bizi ya. 20 binden gittikçe uzaklaşıyoruz. Az önce çok boktan bir maç kaybettik. Evet, bu kadro da gerçekten çok iyi. Çok sıkıntılı bir kadro. Bak şimdi bu da içeriye oynayacak ve gol. Allah'tan atamadı. Topu da alamıyoruz. Allah'ım sonunda ya, şükür ya Rabbim sana. Yedik değil mi golü?
Aradan anca buluyoruz ya. Herif savunmayı bir kapatıyor. Güzel yere. Yürü Aouar. Aouar vur. Ulan bana atarsın şerefsiz Aouar. Seedorf. Depay. Güzel yere. R9 işte bu lan. Al o zaman ağla lan. Al. Al o zaman ağla. Otur ağla. Blank sen neler diyorsun böyle ya? İşte şunu kaçırıyorsun ya. Ben deli oluyorum. Kadı topu. Depay. Müller iyice fişi çekiyor. Harika bitiriyor. Rakibi de ağlatıyoruz bu golle. Yeni rakibimizin o Ronaldinho bayağıdır görmüyordum. Eusebio ben çok tehlikeli. Zaten defans hattında şu Mbappé'yi görünce bir moralim bozuldu. Bir ver kaç. Ben Yedder sevdiği pozisyonlar geriye çıkarttı. O var. Ederson maçın ilk başından tehlikeli geldi karşı takım. Ronaldinho, Sanchez, Ben Yedder, Coutinho. Çocuk makine gibi maşallah. Ve iğne deliğinden geçti top. Garip bir gol oldu. Yine bizim yiyebileceğimiz bir gol. Sadece bizim yiyebileceğimiz. Hocam penaltı yok mu bunlara? Bunlara penaltı yok mu? Biz de ona göre oynayalım o zaman. Coutinho ver kaçta başarı var. Savunma hatası. Kaleci de oynattığımızı gördü. Affetmedi. 2. Aa, ağır konuşacağım ya. Sadece ver kaçla oyun oynanmıyor kardeşim. Tek yaptığın X X X X, başka bir şey yapmıyorsun ya. Koşacağım mı? Aouar. Sadece o kazanıyor arkadaşlar. Yalan ya. Vallahi bak. Ege Arseven, Kobemir falan değilsiniz. Böyle rakiplere, yani eşit olduğunuz rakiplere tövbe kazanamazsınız ya. Götümü yırtıyorum ya burada. Tek yaptığını gösteriyorum size. X, X, X. Hadi bakalım X, X. Koştu. Koş oğlum. Bak bu. Ben de geçmiyor ama sadece böyle yapıyor sabahtan beri. 14. bin için çıkıyoruz sahaya. Bu maçı alıp uzanmak istiyorum.
İkimizin de pozisyonu yoktu bu dakikaya kadar. İlk pozisyon gol oldu. Ve herif iyi oynuyor. Sıkıntı o. Galiba 14.000 olmayacak. Güzel pas. Güzel beraberlik golü. Onu da alamadık ya. Oğlum çok garip. Mesela bak o hatadan gol yiyoruz. Orada o top nasıl alınmıyor? Nasıl Wan-Bissaka'nın önünde falan kalıyor? Andre neymiş ya? Andre neymiş? Biz boşuna oynuyoruz bu kartlarla. Ya şükür be. Şükür ya. 90 artı boost'u mustu hiç umurumda değil. Şükür. Güzel. Çok iyi pas. Coutinho işte bu lan. Hayır. Abi soktuğu yere baksana. Yine de elinden top sokuyor herif. Nasıl olur bu? Dönen topunu da gol yedik. Dönen Geçmiş olsun. Her vurduğu gol oldu. Başka hiçbir açıklaması yok. Biz bunları bloklayamıyoruz. Evet, yeniden bize koyacak arkadaş orada. Maç kazanamıyoruz. Çünkü oyun maç kazanmamıza izin vermiyor. Hadi lan Coutinho. Eski günlerin hatırına be. Eski günlerin hatırına. Bu da blok. Bu da... O pas gerçekten geçti ve gol mü olacak? Oğlum şaka gibi lan. Şu attığım gol gerçekten şaka gibi. R9. Oğlum bu maçın yıldızı sensin lan. Koşuların olsun, bitiriciliğin olsun.
Gol oldu o topu. Kaybettiğim rakipten daha iyi oynuyor bu arada o çocuk. Gerçekten ilk kaybettiğim rakipten, yani bir önceki rakipten daha iyi oynuyor. Araya güzel gördük. <clears throat> Kötü. Kötü şut. Bu çok güzel atak işte. Aa, işte bu büyük hata. Hak ettik burada golemi. 14 winimizi yaptık. Geçen hafta 20 win'e son maçla kaybetmiştik. 19 win'de kalmıştık. Ama bu hafta 20 çok zor. Çünkü çok kötü başladım. Kaybetmeyeceğim kişilere yenildim. Beni zaten sinirlendiren olay da bu. Kaybettiğim için değil, yenebileceğim kişilere kaybettiğim için sinirleniyorum ben. Bu hafta büyük ihtimal 17'de kalırız. Yani görünüş o. Bugünlük bu kadar. Gerçekten mental olarak aşırı yoruldum. Şimdiden izleyen herkesin eline gözüne sağlık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.